Ve hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hamilelik sürecimle ilgili merak ettiğiniz ne varsa hepsini cevaplayacağız. O zaman hemen ne yapıyoruz? İlk önce kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdi sorular gelebilir.
Hamileliğini nasıl öğrendin? Öğrendiğinde kaç haftalıktı?
Öğrendiğimde tam bir ay iki günlüktü. Çünkü iki gün geçtikten sonra testi yaptım. Pozitif çıktı. Test birazcık silik çıkmıştı. Ondan zaten diğer videoda bunu açıklamıştım biliyorsunuz ama tekrar açıklayayım, izlemeyenler bilmeyenler olabilir aranızda. Günüm gelmeden bir on gün önce test yapmıştım. Negatif çıkmıştım. Negatif çıkınca da yani gün geldiğinde olmadığında hemen yapmak istemedim. Azıcık sabretmek istedim. Sabredebildiğim süre zarfı da iki gündü arkadaşlar. İki gün sabredebildim. İki gün sonra pozitif çıktı.
Hamile kalmadan önce ilaç kullandın mı?
Hamile kalmadan önce evet ilaç kullandım ama folik asit kullandım sadece. Farklı bir ilaç kullanmadım. Doktorum daha önceden söylemişti. Tekrar hamile kalmak istediğinde iki ay öncesinden folik asite başla demişti. iki ay öncesinden, hatta üç ay falan belki folik asit kullanmıştım.
Şu anda bir ilaç kullanıyor musun peki?
Şu an dört buçuk aylık olduk. Ee, evet ilaç kullanıyorum. Ay, ay sürekli böyle nefesim darlanıyor. <laughs> Nefes nefese kalıyorum. İdare edin beni. Şu anda kullandığım ilaçlar var. Demir ilacı var, kan ilacı var, vitaminlerim var. Yani magnezyum var. Bir sürü ilaç kullanıyorum şu anda. Bir de mide bulantısı ilaçları kullanıyordum da onlara artık ara verdim. Çünkü şu an bir tık daha iyiyim eski zamana göre, daha öncesine göre. Yani evet şu an bayağı ilaç kullanıyorum aslında baktığınız zaman. Bir de tiroid ilacı kullanıyorum. E, mide asiti için bir ilaç kullanıyorum. Çok fazla ilaç kullanıyorum. Ama doktor verdiğine göre herhalde bunun bir sakıncası yoktur diye düşünüyorum. Daha önce çünkü sormuşum hani bu kadar ilaç kullanmamın sıkıntısı, sakıncası olur mu diye. Yok dedim.
Hamileliğin genel olarak nasıl geçiyor?
Öğrendiğim hafta sıkıntı olmamıştır. Normaldim. O haftadan sonra artık altıncı, yedinci, sekizinci haftaya geçtiğim zaman benim bulantılarım başladı. Normal bir bulantı da olmuyor bende. Midemde problem de olduğu için hani reflü tarzı bir şey var. Yani ne olduğunu tam emin değilim ama reflü olabilir ya da başka bir şey de olabilir. Midemle alakalı bir problemim var. Sürekli midem yanıyor. Yediğim birçok şey dokunuyor vesaire. Bunun da etkisinin olduğunu düşünüyorum. Benim mide bulantılarım çok ağır geçti. Yani diğer insanlara göre, yani diğer hamilelere göre bence çok ağır geçirdim mide bulantılarını. Sabah bulantılarım başladı ama özellikle geceleri, yani geceleri böyle öz... Bir köpek gene başladı. <laughs> Özellikle böyle akşamları saat yedi, sekiz, dokuz değil mi? Benim bulantılarım böyle inanılmaz derecede sinir bozucu bir hale geliyordu. Yani böyle bildiğiniz klozetle yatıp klozetle kalkıyordum. Ee, bu köpek havlamaları da çıkacak. Artık kusura bakmayın. <laughs> Durduramıyoruz bu köpeği. <laughs> Ben ne zaman bir şey çekecek olsam hep havlıyor. Normalde asla havlamaz. Çok bulantım oldu. Çok kusma oldu. Ee, özellikle arabaya binince araba beni hemen tutuyordu. İnanılmaz derecede bir halsizliğim oldu. Yani yaklaşık Şu an dört buçuk aylığım. dört ay bir haftaya kadar, yani bir haftadır belki bir on gündür falan bir tık iyiyim. Onun dışında inanılmaz ağır geçiriyordum. Sürekli bulantı, sürekli kusma, sürekli halsizlik. Hatta bir ara bir baş ağrılarım oldu. Ya dedim hani böyle bir şey olamaz herhalde. üç gün falan sürdü. İnanılmaz ağır geçirdim baş ağrısında. Ee, bayağı sıkıntılıydı o da. En çok o baş ağrısında zorlanmıştım. Bir de bulantı, kusma beni zaten mahvediyordu. Yani tamamen hayat kalitesi sıfır oluyor arkadaşlar. Yani bir yere gitmek isteseniz gidemiyorsunuz, bir şey yapmak isteseniz yapamıyorsunuz. Çok sinir bozucu yani her şeyden önce sağlık, böyle özellikle güzel hamilelik geçiren, geçiren insanlara çok özeniyorum yani. Hani keşke ben de böyle daha iyi olabilseydim, daha canlı, daha enerjik olabilseydim. Çünkü bende enerji sıfır oluyor. Normalde enerjik insanımdır da şu son bir iki senedir belki <laughs> tükenmiş olabilirim. E, birçoğunuz zaten bunun farkındasınız. Ama e, inşallah meleğimizle geri kazanacağız enerjimizi. Bakalım cinsiyetini de çok merak ediyorum. Ne çıkacak? Cinsiyet partisi de çok yakın zamanda olacak. Evet, oradan oraya bağladım. <laughs>
Duygusal bir hamilelik mi geçiriyorsun?
Ben zaten genelde çok duygusal bir insan olduğum için duygusal bir hamilelik geçirdiğimi düşünmüyorum. Yani normal, bana göre normal. E çünkü ben zaten genelde de duygusalım. Yani ufacık şeye ağlayabiliyorum, hemen üzülebiliyorum. Vesaire <laughs> şey geldi aklıma. <laughs> Alicia'yı e, doktora götürdük, iğne yaptılar. Alicia ağlıyor, ben de ağlıyorum falan. Tabii ama normalde de bu. Yani hani hamile olmasam da ben buna belki ağlardım diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle ağlayacaktım diye düşünüyorum. İşte televizyonda olumsuz bir şey gördüğümde falan hemen etkileniyorum. Yani çocuklarla alakalı, özellikle çocuklarla alakalı bir şeyler gördüğümde, olumsuz şeyler gördüğümde çok çabuk etkileniyorum. Duygus- genelde duygusal olduğum için hamilelikte özellikle duygusal olduğunu düşünmüyorum ama belki bir tık üstüne eklemiş olabilir diyebilirim.
Aşerdiğin şeyler oldu mu bu zamana kadar?
Saray helvası diyebilirim. Saray helvasını çok seviyorum. Canım çok istemişti. Yani bu aşermek mi bilemiyorum ama canım o gün çok istemişti. Bulamadık, çok uğraştık, çok araştırdık falan. Artık pes etmiştik hatta. Dedik yani <laughs> lanet girsin. <laughs> Sonra gelirken e, öyle yolda, hatta şurada otogar var. Biz otogarın burada olduğunu unutmuşuz. Tüm Yalova'yı gezdik ettik falan. Bulamadık. <laughs> Alicia'nın sesleri, Allah'ım. <laughs> Uyandı, uyanacak şu an Alicia yanımızda arkadaşlar. Kameranın hemen yanında onun sesleri geliyor. <laughs> Hadi bakalım. Hadi gelsin.
Hamile olduğunu öğrendiklerinde ailelerinizin tepkisi ne oldu?
Ailemizin tepkisi, annem de çok mutlu oldu. Aynı şekilde tüm aile çok mutlu oldu. Yani hani mutsuz olunacak bir haber değil. Herkes mutlu oldu. Duygusal anlar yaşandı.
Yani herkesin yaşayacağı gibi. Öyle farklı farklı bir şey yok.
Bebek için isim düşündünüz mü?
Bebeğin isim düşünüyoruz ama bulamıyoruz. E, hatta burada hep beraber isim buluruz diye düşünüyorum. Sizden fikir alacağım, yardım isteyeceğim bu konuda. Çünkü yok yani, araştırıyorum, böyle aklıma geliyor birkaç tane isim buluyoruz vesaire, anlamlarına bakıyoruz. E, güzel de ama böyle tam içimize sinmiyor. Kız ve erkek isimlerini yorumlara yazabilirsiniz. Oradan da bakalım. Zaten ben yine paylaşım yapacağım bununla alakalı. Bununla alakalı video da çekeceğiz. E, cinsiyet netleştikten sonra hep beraber YouTube videosunda isme karar verebiliriz. Şu an <laughs> maalesef isim bulamadık. En çok zorlanacağımız şey bu olacak diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir isim buluruz. <laughs> Şey geldi aklıma. <laughs> Kardeşimin ismi gibi olmasın. <laughs> Şu an bu videoyu yani buraya anlatırsam çıldıracak. Yani kardeşimin ismini, e, dedemin ismini koymuşlar da çocuğun adını Kamil koydular <laughs> arkadaşlar zamanında. <laughs> Sonra gitti mahkeme açtı, ismini değiştirdi. Kuzey Berat yaptı. İşte böyle e, çocuklara sevmeyecekleri isimlerin verilmemesi gerektiğine inanıyorum. <laughs> Nefret ediyor o ismi duyunca, çıldırıyor çocuk ama <laughs> öyle işte. İnşallah güzel bir isim bulacağız. İki tane isim koymayı düşünüyorum. Yani birini beğenmezse diğerini seçenek olsun yani, en azından çocuğa seçenek verelim. <laughs> Ki zaten artık öyle moda. <laughs> O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda da buradayız. Ee, bizden istediğiniz içerik videoları varsa da yorumlarda belirtirseniz bize de fikir olsun. Çünkü artık sürekli video çekmeyi düşünüyoruz.